Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Kur'an'da adı geçmesine rağmen peygamber olup olmadıkları belli olmayan üç kişi vardır. Doğru. Kimdi bunlar? Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn. Fetanet peygamberlerin günahsız olmasıdır. Yanlış. Fetanet peygamberlerin akıllı ve zeki olmasıdır. Teravih namazında kunut dualarını okuruz. Bu da yanlış. Neden? Kunut dualarını vitir vacip namazında okuruz. Hükmü farz-ı kifaye olan namaz bayram namazıdır. Hayır, cenaze namazının hükmü farz-ı kifayedir. Peki farz-ı kifaye neydi? Toplumda bir takım insanların kılmasıyla diğer insanların üzerinden sorumluluğun kalktığı namazlardı ve örneğimiz cenaze namazıydı. Öğle namazının sünneti müekket sünnettir. Doğru. Aşağıda verilen boşlukları doğru kelimelerle doldurunuz. Peygamberlerin günahsız olmasına ismet denir. Ezan okuyan kişiye müezzin denir. Akşam namazı üç farz, iki sünnettir. Sabah namazı iki sünnet, iki farzdır. Peygamberlerin dürüst olmasına sıdk denilir. Yukarıda tanımları verilen iki kavram aşağıdakilerden hangisidir? Birbirlerine zıt anlamda olan iki kavramdır. Biri Allah'ın varlığını ve birliğini ifade ederken, diğeri Allah'tan başka şeylere tapmayı ve onları Allah'a ortak koşmayı ifade ediyordu. Neydi? Allah'ın bir olduğu inancı tevhid ve Allah'a ortak koşmak şirk, değil mi? Cevabımız D şıkkı. Aşağıda peygamberlerden hangisinin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmez? Andolsun senden önce de peygamber gönderdik. Onlardan sana anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var. Evet, bu ayette Peygamber Efendimiz'den önce de peygamberler geldiği fakat hepsinin isminin Kur'an'da yer olmadığı ifade ediliyor. Ve soruda bize hangisinin Kur'an'da geçen peygamberlerden olmadığını soruyor. Bakalım Hazreti Yahya geçer, Hazreti Elyesa geçer, Hazreti İshak bu da geçer, Hazreti Ömer. Hazreti Ömer peygamber değildir değil mi? Sahabedir. Peygamber Efendimizin arkadaşıdır, sahabe. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda altı çizili olarak verilen Hazreti İbrahim'in lakabı aşağıdakilerden hangisidir? İşlerinde doğru olarak kendini Allah'a veren ve İbrahim'in Allah'ı bir tanıyan dinine tabi olan kimseden cin dince daha güzel kim vardır? Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Nisa suresi yüz yirmi beşinci ayet. Evet, İbrahim Allah'ın dostudur. Neydi peki? Halilullah'tı değil mi? Allah'ın dostu anlamında. Cevabımız B şıkkı.
Hazreti Davud'a indirilmiştir. Mezmurlar olarak da bilinir. Ahdi Atiğin içerisinde yer alır. Hacim bakımından en küçük kutsal kitaptır. Evet, Hazreti Davud'a hangi kitap indirilmişti? Zebur indirilmişti. Cevabımız A şıkkı. Yukarıdakilerden hangisi abdestin farzları arasında yer almaz? Elleri dirseklerle beraber yıkamak, bu yer alır. İki, yüzü yıkamak, bu da abdestin farzlarındandır. Üç, ağzı ve burnu temizlemek, hayır, bu abdestin farzı değildir. Dört, ayakları topuklarla beraber yıkamak, bu da yine abdestin farzıdır. O zaman cevabımız üç, C şıkkı. Burada kısa bilgiler verdik, onlara da bakalım. Kâmette ezandan farklı olarak kad kâmeti salah cümlesi yer alır. Teyemmüm hadesten taharetin bir şeklidir ve su bulunamadığı durumlarda toprakla alınan abdesttir. Peygamberimizin doğduğu Mekke şehri Kur'an-ı Kerim'de şehirlerin anası diye anılır. İslam tebliğinin ilk zamanlarında Müslümanlar Mekke'de Safa Tepesi'nin eteklerinde bulunan Erkam adlı sahabenin evinde gizlice toplanıyorlardı. Burası İslam tarihinde Darul Erkam olarak biliniyordu. Dar ev demek Arapçada, Erkam'ın evi anlamında Darul Erkam. Hazreti Hatice ile Ebu Talib'in vefat ettiği yıla Hüzün yılı denildi.